Son zamanlarda yapay zeka alanında gelişmeler hızlanmaya başladı. Neredeyse her güne yepyeni bir gelişmeyle ve yenilikle uyanıyoruz. Yalnızca bir yıl kadar önce çok da mümkün görünmeyen şeylerin gerçekleştiğine şahit oluyoruz. Aslında dünyada eşi benzeri olmayan bir döneme doğru geçiş yapıyoruz ve belki de ilk defa bu geçişi devletlerden ziyade tamamen şirketler gerçekleştiriyor. Yaşanan gelişmeler yazılımdan sinemaya kadar birçok sektörü de sessiz bir şekilde evrimleştirmekte. Bu gelişmelerden biri de geçtiğimiz günlerde OpenAI tarafında gerçekleşti. Metinden ve görselden video üretim modeli olan Sora kullanıma açıldı. Bu videoda OpenAI Sora'yı birlikte detaylı bir şekilde inceleyeceğiz. Mekanın sahibi geldi diyebilecek miyiz, buna bakacağız. 3 saniyenizi ayırıp abone ol butonuna tıkladıysanız introdan sonra incelemeye başlayalım. İlk olarak OpenAI Sora şeklinde aratıyoruz ve siteye giriş yapıyoruz. Sitenin linkini açıklamaya koydum. Oradan direkt erişebilirsiniz. Bizi böyle bir ekran karşılıyor arkadaşlar. Bakın burada Sora ile yapılan çalışmalar arasından seçilmiş örnekler mevcut. Buradan Start Now diyelim. Login tuşuna basarak ChatGPT'ye hangi hesabımız bağlıysa o hesabın bilgileriyle girişimizi yapıyoruz. Eğer ChatGPT Plus veya Pro abonesiyseniz burada video üretimi yapabiliyorsunuz. Şimdi bu durum maliyet ücret olarak bizim tarafımızda bir avantaj sağlıyor. Neden? Biz zaten ChatGPT'yi metin oluşturmasından kodlamaya kadar birçok alanda kullanıyoruz. Bir de bunun üstüne sanki ChatGPT ekstra olarak video üretmek için de kullanıyormuşuz gibi olacak. Bu durumda sadece video üreten veya sadece görsel üreten birçok yapay zeka aracına göre ücret olarak daha kârdaymış gibi olacağız. Plus abonelikte maksimum 720p çözünürlükte ve maksimum 5 saniyelik videolar oluşturabiliyorsunuz ve size her ay 1000 kredi veriliyor. Her video saniyesinde 5 kredi harcandığına göre bu durumda siz 40 adet video oluşturabiliyorsunuz bir ay içerisinde. İlk baştan bu bilgileri vermek istedim. Çünkü en çok merak edilen konulardan birisi bu. Instagram tarafında aldığım sorulara dayanarak. Şimdi buradan done diyorum. Bakın video üreteceğim sayfa bu şekilde. Şimdi sizi daha fazla bekletmeden videolar oluşturmaya başlamak istiyorum. Farklı temalarda ve konularda videolar üretmeye ve Sora'nın performansını birlikte test etmeye başlayalım. Bunun için prompt kutuma geldiğimde burada birkaç adet ayar seçeneği görüyorum. Preset kısmından oluşturacağımız videonun temasını, Aspect Ratio kısmından video formatını, Resolution kısmından çözünürlüğünü, Duration kısmından oluşturacağımız videonun saniyesini ve Variations tarafında da tek seferde tek bir promptla aynı zamanda kaç tane video oluşturacağımı seçebiliyorum. Az önce gösterdiğim planlar kısmında maksimum bir tane video üreteceğimi yazıyordu. Ancak burada iki video olarak seçebiliyoruz. Bir de burada sol kısımda Upload Image var. Burada hareketlendirmek istediğimiz, görselleştirmek istediğimiz videoları bu kısımdan atabiliyoruz. Tabii ilk başta bize şöyle bir anlaşma sunuyor. Bunu kabul ediyoruz. Got it diyoruz. Bakın burada artık cihazımızdan istediğimiz görseli atabilir ve hareketlendirebiliriz.
Bir de storyboard kısmı var. Buna da videonun sonuna doğru geleceğim. İlk olarak metinden görsel oluşturmakla başlayalım. Ben burada cyberpunk temalı bir ortamda yapay zeka robotlarıyla insanların dans etmesini videolaştırmak istiyorum. Ancak bunu Türkçe olarak yazdığımda tam olarak yazdığım şeyle alakalı çıktılar alamıyorum. Yani o şekilde videolar oluşmuyor. O yüzden bunu İngilizce olarak yazacağım. Bunun için de kara düzen bir şekilde geleceğim. Google çeviriye şunu İngilizceye çevirteceğim. Şunu kopyaladım İngilizcesini ve buraya yapıştırdım. Hazır mısınız? İlk videomuzu üreteceğiz. Öyleyse hadi bakalım başlayalım. Evet, burada iki tane video çıktı aldık. Birincisine bakalım. Gayet başarılı gözüküyor. Şuradan istersem paylaşabiliyorum linkini vesaire veya bilgisayarıma, yani daha doğrusu cihazıma indirebiliyorum. Gördüğünüz gibi bilgisayarıma indi. Diğerine de bakacağım. Şöyle şuraya geldim. Bize sunduğu görseller gayet gerçekçi. Tabii çözünürlük 480p. Onu şimdi birazdan 720p olarak değiştireceğim. Bir de o şekilde deneyeceğiz. Bu arada şu hoşuma gitti. Mesela oluşturduğumuz videonun şöyle üzerine doğru geliyoruz. Sağa doğru geçtikçe böyle salisesini artıracak şekilde böyle inceleyebiliyoruz oluşturduğumuz videoları. Burada da aynı şekilde. Bir de şöyle bir şey var. Çok hızlı üretti. Sanırım 480p olarak ürettiğimiz için böyle oldu. Şimdi ben bunu 720p yapacağım. Bakın burada zaten diyor 4 kat yavaş olabilir manasında burada bize bir uyarı vermiş. Seçtim. Tek seferlik, evet, bir tane. He, tamam. Burada şöyle bir şey var şimdi. 720p olarak tek seferde bir tane. 480p ise eğer üreteceğimiz video tek seferde iki taneye kadar Plus aboneliğinde üretim yapabiliyoruz. Tamam. Ben şimdi şuradan tekrar 720'yi seçeyim. Hatta bir değişiklik yapalım. Şöyle dikey formatta bu sefer alalım bir video. Şimdi aynı ürettiğimiz şeyi farklı formatlarda deneyeceğiz. Burada mesela Balloon World diyor. Bunu seçtim. Tekrar ürettirelim bakalım. Bu sefer çözünürlüğü biraz daha fazla olacak. <laughs> Bakın burada her şey balona dönmüş durumda. Az önce dans eden bütün herkes artık balon şeklinde. Güzel, beğendim. Bunu da beğendim. İyiymiş. Hatta aslında bunu tamamen insanlarla yapmak gerekiyor. Böyle bir video oluşturmak gerekiyor. Şimdi başka bir şey deneyelim. Diyeceğim ki iki kadın son model bir arabayı tamir etmeye çalışıyor. Bunu alacağım. Yine aynı şekilde burada şöyle İngilizceye çevireceğim. Kopyaladım. Şöyle geldim. Tekrar oluşturalım bakalım. Bu arada 720p'de de çok yavaş bir üretim yapmıyor. Bunu da gayet hızlı, 480p'ye göre 4x bir yavaşlık yok ortada. Belki yani %30 daha yavaş olabilir. Evet, burada güzel bir şey oluşturdu sanırım. Hemen bakıyorum. Baksanıza, tam böyle Reels'larda falan kullanmalık bir görsel verdim ona OpenAI Sora. Evet, burada bu arada çeşitli işlemler yapabiliyorsunuz. İşte kesme işlemleri yapabiliyorsunuz. İşte edit prompt diyor. Burada promptumuzu düzenleyerek farklı bir görsel oluşturabiliyoruz gibi, bunun gibi işlemler yapılabiliyor. İşte döngüye alabiliyoruz mesela gibi. Tamam. Mesela diğer temalara bakmaya devam edelim. Cardboard Papercraft temasını deneyelim. Şöyle tıkladım. Aynı şeyi buraya yapıştırdım.
İşaretli, bakalım ne yapacak. İçimden bir ses hata alacağımızı söylüyor ama bir bakalım. <laughs> Burada aslında kağıttan bir arabayı, daha doğrusu kartondan bir arabayı tamir etmeye çalışıyor hanımefendi. Tamam. Yapay zekaya da hanımefendi dedirttiler ya, helal olsun gerçekten bu geliştiricilere. Evet, bence bu kısım başarılı. Metinden video oluşturma tarafı. Şimdi görselden video oluşturma tarafına bakalım. Genelde yapay zeka araçları metinden ziyade görselden video üretiminde daha başarılı oluyor. Burada böyle bir görüntü oluşacak diye düşünüyorum. Bir bakayım neler var. Mesela şunu alalım. Şöyle herhangi bir prompt yazmıyorum. Sadece istediği gibi kafasına göre hareketlendirmesini isteyeceğim. Generate dedik. Bakar mısınız? O gayet iyi. Mantık hatası var mı? Var. Ancak videonun işlenmesine baktığım zaman çok başarılı arkadaşlar. Şimdi burada bir tık daha farklı bir şey deneyeceğim. Şöyle bir görsel seçeyim kendime ilk önce. Bir siyah panter seçtim. Bu görsel için diyeceğim ki it's smiling, yani o gülüyor diyeceğim. Bakalım ne yapacak. Yani buradaki promptuma göre görseli videolaştırmak istiyorum. Böyle 720p olarak ayarladım. Çok güzel videolaştırdı. Sanki böyle bir belgesel fotoğrafçısının kamerasından çekilmiş bir video gibi oldu. Ama benim istediğim şeyi yapmadı. Yani promptumu algılamadı. Demek ki şu an için bu taraf çalışıyor diyemeyiz. Ama daha dün çıkmış bir modele göre görselden video üretimi kısmı başarılı diyebiliriz. Şimdi storyboard'a geliyoruz. Burada bildiğiniz kısa film oluşturabiliyorsunuz. Gelin beraber bakalım. Şuraya tıklıyorum. Şimdi burada tek tek seri oluşturacağım. Her seri içerisinde de, yani her kutu içerisinde de oluşturmak istediğim görsellerin promptu yer alacak. Bunun için aslında ben biraz ChatGPT'den yardım alacağım. Oluşturmak istediğim senaryoda bütün dünyada elektrikler sonsuza kadar kesiliyor. Bunun ben birinci gün, 7. 15. ve 30. gün şeklinde senaryolarını oluşturacağım. Tabi burada bunu daha fazla uzatmak da sizin elinizde. Bugün aralıkları için distopik bir senaryo oluştur diyorum. Şimdi aslında beraber burada yapay zekayla bir kısa film kurgusunun nasıl yapılacağını da görmüş oluyoruz. Sizlerle bunu paylaşmış oluyorum. Şimdi burada biraz detaylı verdi. Bu kadar detay istemiyorum. İlk promptta belirttiğim her gün için birer cümle kafi diyorum. Yazmaya başlasın bakalım. Çok güzel. Tamam, istediğim de buydu. Şimdi bunları versin bana. Ardından şunu söyleyeceğim. Bu cümleleri görselleştirmek için Midjourney promptuna çevir diyeceğim. Çok güzel. Tam olarak istediğim şey yapıyor şu anda. Şöyle ben şuradan başlayayım. Şunu alıyorum. Buraya yapıştırdım. Sonra ikinci sahnem için geldim buraya. Üçüncüyü de alacağım. Kopyala yapıştır. Tamam. Ve son olarak dördüncüyü alacağım. Güzel. Tamam. Buradan ayarlayacağınız ekstra bir şey yoksa generate diyebilirsiniz. Veya buraya yazdığımız şeyler zaten ChatGPT tarafından açılmış ama siz direkt olarak mesela bir şeyi İngilizce çevirip yazdıysanız burada expand prompt şeklinde yazabilirsiniz. Expand caption, pardon yanlış söyledim. Bakın biraz daha açtı bunu. Daha anlaşılır bir şekilde, yani Sora'nın biraz daha anlayacağı bir şekilde buraya yazdı. Ben şimdi diğerleri için yapmıyorum bunu. Create diyeceğim. Şimdi oluşturulmuş. Tıklayalım bakalım ne oluyor. Şimdi burada bizim ilk senaryomuzda ne yazıyordu? İnsanlar kesintinin geçici olduğunu düşünüp beklerken trafik, iletişim, altyapı sorunları kaos yaratıyor diyordu. Bakın burada kaosu görselleştirmiş. Şimdi tekrar geldim storyboard'a. İkincisi için create diyeceğim. İkinci bitince de sırasıyla diğerlerini yapacağım. Ki böylece bizim hikayemiz de oluşmuş olacak. Şimdi videolarımız oluştu. Güzel bir şey çıkmışa benziyor. Senaryomuzun ilk kesitinde bir trafik vardı. Bir kaos hakimdi ortalığa. İkincisine tekrar bakalım. Neydi? 7. gününde gıda ve su kıtlığı şehirlerde şiddetli çatışmalar ve yağmalarla sonuçlanıyor demiştik. Bakalım Sora bize burada ne çizmiş? Bakın aynı şeyi çizmiş arkadaşlar. Bir yağmalama hakim, huzursuzluk hakim. Şimdi üçüncüsüne bakalım. 15. gün büyük şehirler terk edilir. İnsanlar hayatta kalmak için kırsala göç eder. Hemen bakıyoruz, bakın. Şöyle dendiği gibi insanlar kırsala göç etmeye başlıyor. Bakın kırsal da burada. Çok güzel. Şimdi dördüncüye geleceğim. Dördüncüde ne diyor? Yeni bir düzen kurmaya çalışan topluluklar ilkel tarım ve avcılık yöntemlerine yönelir demiş. Bakın gördünüz mü burada işte bir eline bir şeyler almış. Bir şekilde ilkel olarak tarım yapmaya çalışan bir adamı burada görselleştirilmiş. Evet, güzel. Ben beğendim. Yani sizin sonuç olarak burada bakın storyboard'da belli bir senaryonuz var. Ve bu senaryoya uygun olarak video kesitleri oluşturulmuş. Bunları birleştirerek işte CapCut'ta, Adobe Premiere Pro'da vesaire yan yana koyarak bir kısa film oluşturabilirsiniz. Hele ki altına bir de Eleven Labs'ten bir seslendirme koydunuz mu tadından yenmez arkadaşlar. Evet, şöyle gelelim. Anlatmadığım bir şey kaldı mı diye bakıyorum. Kalmamış. Karşılaştığımız hatalı üretimler oldu. Ancak OpenAI Sora'nın hızlı bir şekilde bu hatalardan arınacağını düşünüyorum. Neden? Çünkü sonuç olarak arka tarafta bir makine öğrenimi çalıştırılıyor ve bu makine öğrenimi sizin deneyimlerinizden girdi sağlıyor.
OpenAI dediğimiz geliştirici de ürünlerini dünyada çok önemli bir kısmın kullandığı bir geliştirici olduğu için hızlı bir şekilde insanlar deneyimini aktaracak ve gelişim de hızlı bir şekilde olacaktır diye düşünüyorum. Ancak şu an için OpenAI Sora'ya puanım 10 üzerinden 6.5 arkadaşlar. Çünkü Runway tarafında, Hailuo AI tarafında aldığım çıktıları düşündüğüm zaman, ürettirdiğim videoları düşündüğüm zaman o tarafta şu an için daha kaliteli çıktılar alabiliyoruz. Siz de görüşlerinizi yorumlarda belirtin. Açıkçası merak ediyorum neler düşündüğünüzü. Videoyu faydalı bulduysanız beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Hayat yaşamaya değer. Sevdiklerinizin kıymetini iyi bilin. Sonraki videolarda görüşmek üzere.